Bu takım bu sene bu şampiyonluğu hak etti. Bütün sene gösterdiği performanstan dolayı gerçekten gurur duyuyorum takımımla, taraftarımıza, ülkemize, camiamıza armağan olsun bu kupa. Fenerbahçe her zaman buralarda, Final Four'da, şampiyonluklarda. O yüzden bir kere daha takımımla, tüm oyuncularla, staffla, çalışan bütün ekiple herkese gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten burada e, emek çok, çalışan bütün insanlar, e, malzemecimizden masörüne, doktoruna herkes gerçekten e, bu kupa için emek çok verdi bütün sene. E, sonunda da bu kupaya ulaştığımız için çok mutluyuz. Ama şimdi önümüzde tabii ki Türkiye Ligi var. Onu da kazanacağız. E, sezonda olan bütün kupaları almak istiyoruz. Çünkü bu camia, bu kulüp gerçekten bunu her zaman hak ediyor.